on megapaskallarda kırıldı. on megapascal yani günümüzde yani
Gidelim yanına gösterelim. Şöyle hemen alalım elimize, çatladı, şöyle parçalandı.
işte parçalandı. Yani insan bu tarafına baktığında iyiymiş gibi zannediyor ama betonun içerisine baktığınızda çok kötü kaliteli, kirli bir malzemeyle beton yapılmış ama eski bir bina.
Bu bir İstanbul'daki bir binadan alındı değil mi?
İstanbul'daki bir bina, yani on megapascal bir değer veriyor. on megapascal da bizim standartlarımızda tanımlanmayan bir değer. Mesela burada görüyorsunuz C yedi kalitesinde biriket gibi içinde deniz kabukları var.
C yedi.
Bu deniz kabukları biliyorsunuz betonun yerleşmesini çok bozar. İçerisindeki agrega dediğimiz kum çakıl e, insanlarımız dilinden yapışmasını engeller. E, dışarıdan rutubet girdiğinde içindeki demir çeliğin filan paslanmasına yol açar. Binanın her hep e, birlikte e, riskli duruma sokmaya yol açar.
Şimdi C kırk var yanında. Bu standart iyi bir beton.
C kırk iyi bir beton. Yani günümüzde şöyle, günümüzdeki yönetmeliklerde iki bin on sekiz yönetmeliğinde artık C otuzun altında bir beton kullanılmıyor.
Neden iyi bir beton?
Yani bu C otuzun üstünde bir beton bir inşaatta. Yani C otuz, C kırk, C elli dizayn yapabilirsiniz.
Şimdi siz de deprem bölgesinde farklı şehirlere gittiniz. Biz de gözlemledik. Yeni, iyi bir beton, sanki gözle baktığımızda beton sanki yeni, hazır beton kullanılmış. Ama bina yine de yerle bir olmuş.
Şöyle söyleyelim, deprem bölgelerinde eski binalar yıkıldı, yeni binalar yıkıldı. Bunlarda en büyük etken, bunu çok defalarca tekrar ettik. Kayalık zeminlerde, zemini iyi olan yerlerde eski binalarda da bir şey olmadı, yeni binalarda da bir şey olmadı. Ama zemini kötü olan yerlerde yerle bir oldu eski binalar.
Zemin büyük bir etken.
Büyük bir etken, hatta yeni binalar da etkilendi. Devrildi dediniz. Devrilen binalar, yani bir bina yapıyorsanız altıda bir kadar, kat yüksekliği altı katsa bir kat ya da on iki katsa iki kat zemine binanın temeli girmeli. Binaları yüzeylere yapmışlar. Yüzeylere yaptıkları için devrildi. Ama bazı binalarda bırakın yüzeyi, temeli yerinde duruyordu. Ee, kolon veya perdelerinde kesmeler oldu. Bunların özellikle incelenmesi lazım.
Siz İstanbul'daki yapı stoğunu da inceliyorsunuz. Ee, yeni binaları bir kenarda tutuyorum. Eski binalar ne kadar riskli? Ne gözlemliyorsunuz karot numunelerinde?
Şunu unutmayalım, binada sadece beton yok. Yani bazı bir eski binalarda betonu gerçekten hani ciddi yapılmış o yıllarda Yani günü o, o yıllarda olmayan kalitede C otuz, C kırk binalarda çıktığı oluyor. Özellikle yirmi yirmi beş çıktığı oluyor. Ama yine hasar alıyor. Demek ki beton kalitesini iyi yaptım diyorsunuz ama eski binalarda, ama başka kusurlar var. O zemine göre projelendirmemişsiniz veya o binayı yaparken iyi kontrol etmemişsiniz. Tamam, binanın betonu kötüyse binanın yıkılması normal ama nispeten iyi olan o, o yönetmeliklere, geçmiş yönetmeliklere uyan betonlu binalarda e, içinde demir aradığınızda bir kolonda dört tane demir var.
Demirin dayanıklılığına da geçeceğiz. Birazdan bir test olacak. Ama yine pek çok insanın aklındaki soru işaretler, işaretlerinden biri, evet, karot numunesi basınç testine sokuluyor. Dayanıklı mı değil mi ona bakılıyor. Ama bir yandan e, binadan, kolondan numune almadan da bir işlem gerçekleştiriliyor.
Bu bir e, göster, gösteri olarak e, görün.
Kısaca bir anlatır mısınız?
Buna şimit çekici diyoruz. Yıkıntısız bir yöntem. Binadan karot almadan e, binanın e, yüzey sertliğiyle beton kalitesini ölçebiliyorsunuz. Binadaki demirler uygun mudur değil midir diye demirlerin sayımını da yapıyoruz. Mesela şurada gördüğünüz zaman burada etriyeleri saymışız. İsterseniz çelik bu kolonda cihazla taramışız.
Yani bir kolonun üstündeki,
Burada tarama yapmışız. Şu şekilde taradığınızda şu gördüğünüz etriyeler, etriyeleri taramışız. Şu gördüğünüz, evet, içindeki cihazla böyle burada demir var mı, burada demir var mı?
yani bu kolonu bağlayan demirlerden bahsediyoruz.
Böyle paşametre veya mikrokavurmetre dediğimiz donatı tespit cihazlarıyla elemandaki donatıları çekebiliyorsunuz.
Eski binalarda hep şeyi gördük. Deprem bölgesinde de nervürsüz demir kullanılmış, düz, çıkıntısız demir kullanılmış.
Evet, evet.
İstanbul'da pek çok binada da ne yazık ki aynı sorunu görüyoruz eski binaların tamamında.
Onunla ilgili, evet.
Mevzuat eski olduğu için eskiden böyle bir demir yokmuş zaten. Şimdi burada bir test yapıyorsunuz, demir testi. Normal bir binada kullanılan demir.
Evet.
Ne kadar dayanması gerekiyor?
Yani bu nervürlü çelik diyoruz. Düz çelik, düz çelikler tedavülden kalktı. Nervürlü çeliğe geçtik. Ee, özellikle doksan dokuz yıllarında doksan sekiz yönetmeliğinden sonra çoğu çelikler buna geçti. Şu anda bir yanda da çeliği çekiyoruz.
Eski patladı bu arada, eski derken.
Şartnameler ne diyor? Piyasadan getirdik, bunu kontrol ettik. E, dört yüz yirminin altında olmayacak bu çelik diyor. dört yüz elli altı.
Kaç gün sürer ee, bir gidip binada test yapmak, numune almak ve incelemek?
Şimdi yirmi gün içinde statik hesaplar da dahil her şey kontrol edilebilir.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katkı verdiğiniz için.
Rica ediyorum.
İyi çalışmalar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İstanbul Teknik Üniversitesi'nde İnşaat Fakültesindeydik. Burada İstanbul'dan ve farklı şehirlerden karot numuneleri inceleniyor. Sadece karot numuneleri değil, bir demirin ne kadar dayanıklı olup olmadığı basınç testine sokuluyor. Biraz önce e, yayında da izledik. Kaliteli bir demirin belirli bir standardı var. O standardın altında olması istenmiyor. Ancak hocamızın dikkat çektiği bir nokta var. Binanızın eski olması depreme dayanıksız olduğu anlamına gelmiyor. E, binanın o dönemin şartlarından çok daha üstün e, yapılmış olması da ihtimal dahilinde. Bunu anlayabilmek için e, test yaptırmak önemli.